Aa, hocam burada mıydınız siz? Nasılsınız?
Çözüm ne gençler diyor.
<laughs> Konuşalım mı?
Çözüm yok abla, çözüm yok. Vallahi çözüm yok.
Şimdi hocam Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki büyük ve güçlü Türkiye'nin eşiğindeyiz dedi. Bunu sorduk biz. Konu uzadı.
Evet, büyük ve güçlü Türkiye'nin eşiğinden uçuruma, uçurum aşağı dibine kadar düştük. Yani dibindeyiz ama dikey olarak dibindeyiz. Yani büyük ve güçlü Türkiye uçurumun sonundayız ama biz dipteyiz, o üstte. Aynı çizgide duruyor gibiyiz ama değiliz.
Neden bu tarz açıklamalar geliyor efendim? Şimdi vatandaşlar da halinden şikayetçi. Ben sordum, herkese konuştum.
Yani taban biraz da bunu kendine sormalı. Bugüne kadar rıza gösterdiklerimiz acaba bizi bu hale getirmiş olabilir mi? Çünkü gördüklerimize gözlerimizi kapadık, duyduklarımıza kulaklarımızı kapadık, işittiklerimizi anlamadık ve bu aşamaya geldikten sonra şu anda eyvah diyoruz. Hepimiz de diyoruz ki para yok, pul yok, geçim yok, eğitim yok, sağlık yok. Bu duruma gelene kadar niye sustuk? Şimdi konuşuyoruz ama konuştuklarımızda çözüm de bulmak zorundayız. Hani yıkıntıların arasında depremin altında birileri kalmış, amaç oradaki canlı kaldıysa onu kurtarmaksa hep birlikte mücadele edip o canlıyı kurtaralım. Yani dertlenmenin bir faydası yok artık.
Nasıl olacak böyle? Herkes şu anda kutuplaşmış durumda.
Herkes kutuplaştı ama herkesin ortak bir şey var. Herkes adalet istiyor. Adil beslenme, adil yaşam, adil mahkemeler. Birileri devlet hastanesinde bile sıraya giriyorsa, birisi akşam saat 10'da MR'ını pat diye çektirirken birisi 6 ay sonra MR çekiniyorsa, birisi özel okullarda çocuğunu okutup, özel hocalar tutup, kolejlerde yetiştirip üniversite okutup da diğeri ablası okusun diye üniversiteye bile gidemiyorsa, o zaman ne diyeceğiz? Ben adalet istiyorum. Her şeyde adalet. Yaşamın her yerinde adalet isteyeceğim. Başta eğitimde, sağlıkta, yaşamda, ekonomide. Bunu da hep birlikte şu derdim var demenin artık bir anlamı yok. Derdimizi tespit ettik artık. Yeter. Hepimiz biliyoruz dertleri. Çözüm için uğraşacağız. Hepimiz bir araya geleceğiz. Bu işi nasıl çözeriz? Bu moloz yığınlarını sırtımızdan nasıl atarız? Önce iktidarı değiştireceksin efendi. Değiştireceksin. Yeni gelen iktidardan aşama aşama beklentilerini söyleyeceksin. Temel ihtiyaçlarından. En temel barınma, giyinme, beslenme, eğitim, sağlık aşama aşama. Bir anda hepsi zaten düzelmez. Bunu vaat eden hiç kimseye de inanmayın zaten. Kimse düzeltemez bu yıkıntıları. Biz düzelteceğiz. El birliğiyle yavaş yavaş. Belki 10 yıl, belki 20 yıl, belki 30 yıl. Ha kimse de hayal kurmasın. Bu ülkede hiçbir şey 3 yılda 5 yılda düzelecek kadar güzel değil. Sonuna kadar mücadele edeceksek el ele vereceğiz, birlikte çabalayacağız. Kutuplaşmalar bitmeden olmaz. O hain, bu hain, o terörist, bu terörist. Olmaz.
3 yılda bu ülke tekrardan eski Atatürk dönemine döner.
Dönmez efendi.
Vallahi dönmez.
Çalınmasın, çırpılmasın.
Dönmez.
Nereye dönüyor dayı? Nereye dönüyor?
Bu milletin gençliği, çalışanları çalışır, asgari ücretliden vergi alınmaz, tarıma destek verilirse bu ülke tarım ülkesi. Tarıma destek verildiği sürece bu ülke 3 yılda her türlü yola girer.
Dayı 16-17 senedir çalıyor.
Haklısınız.
3 senede mi düzeltecek?
3
Bir saniye.
He?
senede
Kurban olayım sana 16-17 sene çalıyor.
Sen nerelisin?
Ben Batmanlıyım.
Batmanlısın.
Batmanlıyım.
Batman'daki topraklardan çıkan her buğday tanesinin orada üretilmediği, orada yapılmadığı sürece Batman Batman olmaz.
He. Tamam. He. Peki ben sana bunu söyleyeyim.
Ama senin
Tamam bir dakika dur dur.
Tarım desteği olmayınca
şehrinde
Bir dakika, bir dakika
nasıl
destek verilecek işte, onu diyorum.
ablacığım bir dakika. Bir dakika beni dinle beni. Şimdi sen bir ev almak için kaç sene çalışıyorsun?
Yılların gider, ömrün yetmez.
Yılların gidiyor. Ta ömrün gidiyor değil mi? Ömrün yetmiyor.
Bir ev yapamıyorsan ülkeyi nasıl yapacaksın?
Peki onu bir evi yapamıyorsan değil mi? Evi yıktın. Evi aldın. Yıkması kaç saniye sürüyor? Bir saniye bile sürüyor değil mi?
Çalmadığın sürece o evi yapar devlet.
Dayı kurban olayım sana diyorum 16-17 senedir çalıyor. 3 günde mi düzeltecek?
Bu devletin gücü var.
Bir senede mi
Bu
Bu
düzeltecek?
doğmadan o
devletin gücü
He?
iktidardaydı.
var.
Düzeltseydi.
Kurban olayım sana ya.
Can, Can.
Az önce çocuk diyor.
Çalmadığın sürece bu devletin gücü var.
Bir dakika çocuk diyor ben askere gidince ne olacak ne bitecek?
Bir izin verin.
Kurban olayım ben askerlik yaptım. Adam bana 328 milyon maaş veriyor.
Bir izin ver. Bir dakika.
Niye Suriyeli'ye 1,5 milyar
328 lira.
Bak, bak.
maaş veriyor?
Ha işte o
He?
Bir dakika. Can.
Suriyelinin maaşının yarısını da devlet
He.
Can, bir dakika izin ver.
çaldığı için sana para vermiyor.
Yarısı. Valla ona bakarsan buradaki herkesin
Bir dakika.
O ne diyor?
parasını da o çalıyor.
Abi.
Devlet.
Bu devlet yabancılarındır,
Hayır bak.
Hepsinin parasını da o çalıyor.
yabancıların.
Evet.
Kardeşim.
Yabancıların.
Ben de onu diyorum zaten.
Bir saniye.
Yo yo çıkarsın, çıkarsın.
Aynı fikri savunuyoruz.
Can, bir dakika izin ver. Bir dakika izin ver.
Aynı fikri savunuyoruz seninle.
Bak, bak bir dakika.
Aynı şeyi savunuyorsunuz aslında.
Haklısınız. Bu ülke tarım ülkesi.
Evet.
Nerede çiftçi?
Bu da aynı değil.
Bu çocuk çiftçilikten ne anlar?
İşte çiftçiye, hayır bu çocuğun babasının atasının toprağındaki para verilmiyor işte.
Babasın. Dinleyin bakın.
Onun sömürüsü yapılıyor.
Dinleyin.
Ben onu diyorum.
Bir dinleyin. Dinleyin.
Siz aynı fikirde iki insan
Dinleyin, dinleyin.
Evet.
böyle kavga ederseniz
Kavga etmiyoruz.
Yok
Dinleyin.
Kavga yok, kavga
değil mi?
Dinleyin.
hem
etmiyoruz.
Yo yo.
Fikir mütalası
Yanlış anlama.
fikir
yapıyoruz.
Ben kalkıp yo yo.
münakaşası yaparsanız
Ben kalkıp onun için bu saygıdeğer abimle kavga edeceğim.
fikir münakaşası
Ya
Kardeşim benim bak
yaparsanız
ben onun elini öperim dayı ya.
aynı düşünceyi
50 yılda düzelmez.
O benim için gidip kiminle kavga ediyorsun?
Bir dakika.
Abi.
Bir dakika. Ben diyorum ki çiftçi kalmadı diyorum.
Vallahi.
Yaşlılar çiftçilik yapamaz.
çiftçi var.
Gençler çiftçiliği
Hani çiftçi?
Devlet destek vermiyor.
bilmiyor. Gençler çiftçiliği bilmiyor.
Dediğimiz konu bu.
Valla devlet gidip Suriye'ye destek verirse çiftçiye hiçbir şey kalmaz.
Eğitilmedi. Gençler çiftçiliği bilmiyor.
Şunu şöyle.
Bana hiçbir şey kalmaz.
Abi bir bakar mısın?
Bu abla bu insanlara hiçbir şey kalmaz.
Abi sadece şunu söylemek istiyorlar.
Niye kalsın?
Sen diyorsun ya bu ülke tarım ülkesi diye. Adamlar parça parça toprağı sattı. Tarım için bu çiftçi nereyi sürecek?
Bak.
Bu halk nasıl kazanacak o toprağı? Adam parça parça sattı zaten.
Filistin olmak istemiyorsak toprağımızı satmadan direnip yarın bir dahaki seçimde, bir dahaki
Traktör yok. Makine yok. Çiftçinin elinde bir şey yok.
Abi
önümüzdeki o hani bunlar diyor ya, bak ben yanlış anlamayın, ben bunlardan taraf değilim. Önümüzdeki o 2023-23 dedikleri yerde o tarlanın bizim olmasını istiyorum.
anlıyoruz abi. Hani biz sadece şunu söylemeye çalışıyoruz. Hani sen dedin ya. Aynen.
O tarlaya bizim tohumumuz ekilsin, bizim çiftçimize 7 liraya, bak ben tır şoförüyüm, 8 liraya mazot verilmesin, 1,5 liraya o yatı olup şurada aşağıda kale içinde yatıyla keyif yapan arkadaşa 1,5 liraya mazotu verirken benim çiftçime 8 liraya vermesin diyorum
Pardon.
İşte abi ben sadece şunu söyleyeceğim.
işte. Destek.
Sen dedin ya hani 15 yılda bu çalınan eğer çalınmazsa 3 yıla düzelir diye. İlk önce o çalanın kafasına vurup elindekini almazsan sen 3 yılda yapamazsın. Onun elindekiyle bu ülke tekrardan geri kurulacak.
Gelecek vatandaş eğer ilk 2 yıl içerisinde onun eline vurup Katar'daki Merkez Bankası'nı Türkiye'ye getirmediği sürece bu iş düzelmez. Ama gelir de 1,5 yıl içerisinde Katar'daki Merkez Bankası Türkiye'ye bir şekilde bunlar da içeri alınıp Türkiye'ye gelirse o zaman Türkiye'nin ekonomisi, tarımı, her şey.
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim.
Kesinlikle abim haklısın.
Şimdi dayıcım niye dolar, Berat Albayrak diyor dolar birileri diyor dolar 7 milyon 8 milyon olacak. Ka dolar 9,5 milyon oldu. AK Parti diye hayal oldu misali. Ne olsa öyledir değil mi? Peki şimdi adamın maaşı 100 milyar paradır aydan aya. Niye emekliye 3,5 milyar 4 milyar para veriyor?
İki market gezdi bak, iki market.
Emekliden ne ayrıntısı var, ne farkı var?
Ben yeni emekli oldum.
Ha sen, tamam senin ondan ne farkın var?
1900 lira emekli maaşı bağlandı bana.
Hadi sen bana söyle.
Tabii.
Sen yıllar boyunca çalıştın.
İşte aynı şeyi konuşuyoruz ama sen anlamıyorsun.
Tamam, yok tamam aynı şeyi konuşuyor. Sen yıllar boyunca çalışıyorsun değil mi?
Yıldır aralıksız 5 sene, 5 defa ben yıllık izin yapmadım.
30 yıldır çalışıyorsun. Bak yeni kafan rahata kavuştu. Gidip evinde oturuyorsun.
Yok. Kim oturuyor?
Tamam misal diyorum lo sen ama diyorsun şey.
1900 lirayla.
Tamam misal diyorum. Gidip evinde oturuyorsun 4,5 milyar maaş alıyorsun. O bile zar zor. Kendi çırran diye diyor ancak sana yetişiyor.
Ulan ben 1900 lira maaş alıyorum.
Ha, adam orada oturuyor. Nedir? Pasaportla pat o ülkeye çıkıyor. Pat bu ülkeye çıkıyor.
Ben 1900 lira maaş alıyorum.
Neye çıkıyor? Neye çıkıyor?
Ayrıyeten ayda 35 gün şoförlük yapıyorum.
Ha.
Bunu da devlet benden para kesmesin diye de gizli yapıyorum. Açık söylüyorum sana.
Tamam o niye? Tamam ben sabahtan akşama kadar
O da iki market geziyor, 100 bin lira maaş alıyor.
bak ben Batman'dan kalmışım gelmişim buraya otelde çalışmak için turistlerin ağzının kokusunu çekmek için değil mi?
Ya. Yazık değil mi?
Günlük ne kadar alıyorum ben?
Sen şimdi
100 milyon alıyorum. 100 milyon alıyorum değil mi? Bak ben daha gencim. Bu arkadaşlar genç. Şimdi bak bütün gençler adına konuşuyorum burada. Değil mi? Şimdi 13 yaşında 14 yaşında bir çocuk cezaevine gidiyorsa bu dünyada bak ya da dünyayı siktir et. Türkiye'de neyin adaletinden bahsediyoruz?
adalet.
Ha? Neyin adaletinden bahsediyoruz?
Onun için 2023'te aklınızı başınıza alacaksınız.
Çocuk okuması gerekirken, okula gitmesi gerekirken çocuk cezaevindedir. Niye cezaevindedir?
Bakacaksınız.
Çocuk mahkemeye çıkıyor. Neye çıkıyor? Ben sana onu söylüyorum. Neye çıkıyor? Ben cezaevine girdim. Niye gelip benim arkamda durmadı? Niye gidip Suriyeli'nin arkasında duruyor? Ben Suriyelisi benden daha değerli mi? Yok. Niye değerli? Adam değer biçiyor onlara. Adam çıkmış diyor, beni bu şehirde kimse kovamaz. Niye kovamaz? Tayyip beni aldı. E bak, adamdaki zihniyete bak. İş işe gelince
Ne oldu? Bir saniye. Abla ne oldu?
abla boş ver, Allah senden razı olsun. Zaten bizi öldürecek kadar öldürmüş maske mi bizi kurtaracak?
Ben al, ben al.
Kardeşim bitirelim.
Tamam abi.
Propaganda yapıyormuşuz da öyle bir şeyler söylüyor.
Boş boş konuşuyor abi.
Yok abla yok, aman aman.
Kardeşim dur.
Burada onunla savaşmak daha iyidir.
Sana propaganda yapıyorsun diyor.
Abi şimdi bak buradaki bir tane 60 40 yaşındaki bir abimi getir, ehliyetsizlikten ceza yesin 2500 2700 lira ceza. Ben 16 yaşımda 2700 lira bir ceza yedim. Sonra gitti aynı cezadan babam da yedi. O gün bana sokağa çıkma cezandan da ceza yazdılar. Sokağa çıkma yasağından da ceza yazdılar. Ben bunları 16 yaşımda ödedim. 16 yaşımda devlete 9 milyar ceza ödemiş insanım. Burada 40-50 yaşındaki bir adam da yakalansın gene aynı ceza, aynı miktarı yiyor. Şimdi benim burada 9 milyar ödediğim cezayı neden Suriyeliler yiyor? Adam iki kere market şeyine gitti, alışverişine. Adam maaşı 100 milyar oldu. Nerede bu adalet, nerede bu şey?
Bizi ilgilendirmiyor dayı.
Sadece şunu söyleyeceğim. Geçenlerde Almanya Başbakanı Merkel emekli oldu. Kadının aldığı tek şey bir ev, bir araba. Bütün bu hizmetlerinin karşılığı. Ama şimdi bize bakıyoruz. Tepedeki daha hani yani yatları, katları, sarayları, adamın serveti bitmek bilmiyor yani hani. Şimdi adam demin dedim ben. Her şeyi sattı adam. Sattığını geri getiriyor. Demin dayı bir şey dedi. Dedi ki Katar'daki Merkez Bankası'ndaki paralar buraya gelsin. Katar buna niye izin versin? Niye gelsin de Türkiye'ye şimdi al paraları sana vereyim. Bunu niye yapsın? Adam bir kere geçirdi zaten. Yani biz şu anda gittikçe bir çıkmaza giriyoruz ve bunun bir an önce önü kesilmezse bu çıkmazdan çıkmaza giriyoruz yani hani çıkmazdan çıkamayacağız. En yakın zamanda bence bu iktidarın değişmesi gerekiyor ve yeni gelen iktidarın da bu süreci devam ettirmemesi yerine yepyeni adalet dolu, eğitim dolu bir sistem getirmesi gerekiyor.
Peki bir seçim var önümüzde. Erken olur olmaz bilmiyoruz ama olası bir seçimde ne olur sence sonuç?
Şunu söyleyeceğim abi. Olası bir seçimde hadi ben arkadaş çevremden bakıyorum ve şunu görüyorum. MHP taraftarı çok arkadaşım var. Bu ülkücü zihniyette çok arkadaşım var. Şu anki gençlik bir kere AKP'yi istemiyor. Bunda bir karar kılalım. Yüksek ihtimalle MHP gelecek bence. MHP'de de zaten şu şekilde olacak. Bu tepesi değişir MHP'nin. Çünkü siyasal bir deprem yaşanacak. Bu İyi Parti'de olsun, öbür çevrelerde olsun çok siyasal bir deprem yaşanacak. Bütün tepedeki insanlar değişecek. Benim görüşüm bu.